Yeter ihtiyar, bırak artık peşimi, bırak peşimi.
Evladım ver o parayı, çok para var içinde.
Hayır benim artık bu, vermem vermem.
Gel buraya.
Sıkıyorsa burada yakala bakayım.
Ulan gel buraya.
Of ne inatçı bir şeysin sen ya, yettin artık, canıma yettin. Of bir bu eksikti bir bu eksikti. Çıkmaza geldim. Ulan ihtiyar bir bırakmadın peşimi.
Çabuk o çantayı bana ver çabuk.
Vermeyeceğim tamam mı, vermeyeceğim. Gerekirse aşağı atarım, yaklaşma bak.
Sakın bunu yapayım deme, çok fena yaparım seni.
Öyle mi dersin?
Arkadaşlar sizden bir şey rica edebilir miyim? Burada tehlikede olduğumu Kerem komisere haber verir misiniz? Herkes yoruma baban tehlikede yazsın. Ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Telefonuna hemen bildirim gitsin. Biraz acele etmeniz gerekiyor, çabuk.
Of arkadaşlar, bugün babam yanıma uğrayacaktı. Ama gelmedi. Telefonla arıyorum, ulaşılmıyor da. Biraz endişelenmeye başladım. Umarım durumu iyidir. Ha, mesajlar geliyor telefonuma. Oha ne oluyor? Bir sürü mesaj geliyor. Neler oluyor? Babanın başı belada. Serseri aylarla binanın çatısına çıktı. Olamaz, neler oluyor? Binlerce mesaj geliyor. Sağ olun arkadaşlar, hemen harekete geçiyorum. Bekle babacım, geldim. Hangi binaydı acaba? Hemen silahımı da alayım şöyle. Hı? Hayır, işte oradalar baba. Olamaz, haklıymışsınız arkadaşlar. Hemen gidiyoruz.
Seni son defa uyarıyorum. O çantayı bana ver.
Vermeyeceğim, çatla da patla vermeyeceğim.
Ee, bu kadar yeter. Beni çok sinirlendirdin. Şimdi geliyorum.
Hayır yapma, ne yapıyorsun? Hayır, ha, ne, ne yapıyorsun, deli misin sen?
Hey!
Olamaz, uçtu gitti. Bu adam kafayı yemiş, yanlışlama binadan atladı. Ulan ihtiyar, sen harbiden kafayı yemişsin. Al çantanı da başına çal, istemiyorum çantanı falan da. <laughs> Olamaz ya, olamaz şuna. Abi bu eksikti. Merhaba Kerem komiser. Çabuk konuş, babam nerede? Babam nerede? Ee, Kerem komiser lütfen sakin ol. Baban kendini biraz kuş sandı, ondan sonra da aşağı uçtu. E, benim hiçbir suçum yok. Ne ne diyorsun sen, kafayı mı yedin sen, mahvederim seni. E, burada konuşacağına babana bak sen iyi olur Kerem komiser. Olamaz, ben gidiyorum Kerem komiser, kusura bakma, senin baban kafayı yemiş, delinin teki anneciğim, olamaz. Of, of ayağım ayağım. Gel buraya, kaçma kaçma. Gel buraya diyorum, al bakayım al bakayım, olamaz, kaçırdım elimden. Neyse onu boş verin arkadaşlar. Babam binadan düşmüş, babacım babacım olamaz, şuna bakar mısınız? Hemen geliyorum. Yettim babacım, yettim, geldim geldim, merak etme, işte buradayım. Ha, baba Baba neredesin? Şimdi buradaydın. Olamaz, ambulans falan mı geldi? Neler oluyor? Neredesin baba? Ne oluyor arkadaşlar? Şimdi buradaydı.
Geç kaldım, bir an önce dükkana yetişmeliyim. Bu Kerem komiser değil mi? Ne arıyor orada ya? Allah Allah, gidip bir sorayım. Merhaba Kerem komiser, ne yapıyorsun burada?
Arda babamı gördün mü? Binanın tepesinden düşmüştü ama şimdi onu bulamıyorum.
Ne? Hayır görmedim Kerem komiser. Burası bomboş, görmüyor musun?
Tamam, görürsen hemen bana haber ver.
Şey tamam tamam Kerem komiser, merak etme, haber veririm.
Olamaz arkadaşlar, babama ne oldu böyle? Nereye kayboldu?
Chucky Bey, efendim şu anda durumu normal ama kısa sürede hastaneye gitmesi gerekiyor.
Kes sesini, ona ben karar veririm. Son anda Kerem komiserin babasını kaçırdık. <laughs> Tüm kemikleri kırılmış. Ama bu umurumda bile değil.
Beni de kaçırdınız. Lütfen bırakın artık hastaneye döneyim.
Kes sesini sersem, büyük planlarımız var, görmüyor musun? Kerem komiseri tuzağa düşüreceğiz. Serseri Haydar'a söyleyin ortalarda fazla gözükmesin. Yakalanırsa yerimizi söyler.
Emredersin patron.
Tamam patron tamam, merak etme, ortalıkta gözükmem, hemen saklanıyorum tamam mı? O Kerem komiser sersemi beni asla bulamaz.
Eğer seni bulursa ve yerimizi de bulursa seni doğduğunda pişman ederim.
Patron sen bizi ne sandın ya, biz öyle hemen kolay konuşur muyuz?
Umarım dediği gibidir.
Öyle öyle, hiç merak etme sen. E hadi hadi sağlıcakla patron, görüşürüz. Of, bu Chucky gerçekten çok tehlikeli. Kerem komiserin babasını kaçırdı. Neyse ben birkaç gün saklanayım da Kerem komiser beni bulamasın, zaten nereden bulacak ki? Onun sersem babası yüzünden hapse falan girmeyeceğim, tamam mı, girmeyeceğim. O Kerem komiserin doğdu da. Merhaba Kerem komiser. Seni bulamayacağımı mı sandın sersem? Tüm kamera kayıtlarını izledim. Birçoğu silinmiş. Babamın nasıl kaçırıldığını bilmiyorum. Ama senin yerini bulmak için yeterliydi. Kerem komiser lütfen sakin olabilir miyiz lütfen? Hayır olamayız. Yürü gidiyoruz. Ali sen biraz eve git. Benim karakolda işim var. Kerem komiserle bir şey konuşmam lazım.
Tamamdır fakir dede, kendine dikkat et.
Tamam bakalım, sağ ol. Aslı sorgu başladı mı? Evet fakir başladı. Gitsen iyi olacak. Serseri Haydar konuşmuyor. Tamam merak etme, ben halledeceğim. Kerem çok üzgün fakir, lütfen yardım et. Merak etme Aslı polis, biz bir aileyiz. Kerem komiserin babasını beraber bulacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, o serseri Haydar'ı konuşturacağım. Ve aklımda öyle bir plan var ki konuşmak zorunda kalacak. Başka hiçbir çaresi kalmayacak. Evet bakalım neredeydi bu? İşte burada.
Merhaba, kolay gelsin. Kerem komiser nasıl gidiyor? Pek iyi değil. Haydar Efendi konuşmuyor. Öyle mi Haydar Efendi? E, fakir hoş geldin. Gerçekten ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Tamam anladım. Galiba biz bu işi beceremiyoruz Kerem komiser. Galiba öyle fakir. Evet ben de dedim ki bizim kaslı herobrine yok mu? O kesin bu işi çözer dedim. Gelsin mi acaba? Ne? K- kaslı herobrine mı? Tabii ya tabii, biliyorsun ki o bizim dostumuz. Yani burada seni öyle bir konuşturur ki. Yok, yok gelmesin ya, gerek yok gerçekten. Gelsin gelsin. Herobrine, Herobrine. Hayır hayır tamam söyleyeceğim söyleyeceğim. Chucky kaçırdı, babanı Chucky kaçırdı. Ne Chucky mi? Evet yerini de söylerim, lütfen Herobrine'i çağırmayın. İşte böyle sersem. Hemen gidiyoruz fakir. Tamamdır Kerem komiser. Operasyon başlasın.
Patron, patron kötü bir haberim var patron. Serseri Haydar konuşmuş.
Ne? Konuşmuş mu? Olamaz. Aa, onu doğduğunda pişman edeceğim. Çabuk B planına geçiriyoruz. Boşaltın burayı.
Alo, alo fakir, çalıların arasında yerimi aldım. Tamamdır Kerem komiser. Ben de her ihtimale karşı şehirdeyim. Kulaklıkla irtibat halinde olacağız. Tamamdır, operasyona başlıyorum. Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Babama zarar gelmeden onu hemen bulmalıyız. Hadi bakalım hop, al bakalım sersem, al bakalım hop. Sen de al bakalım, tamamdır. Giriş kat tamam. Hemen şöyle gidelim mi? Şurası da dolu. Olamaz, hemen şöyle iniyoruz. Hop alın bakalım sersemler. Hop sen de al bakayım şöyle, tamamdır. Evet susturuculu silah getirdiğim iyi olmuş. Şimdi içeri dalacağım. Burası temiz gözüküyor. Hadi bakalım hop al bakalım sersem, hop sen de al bakalım ve tamamdır. Burası bomboş. Şurada bir, evet şurada bir boşluk var. Aşağı merdiven iniyor. Hemen inelim şöyle, hop tamamdır. Şöyle iniyoruz. Hadi bakalım hop şöyle, dayanamayacağım, tamam. Ha? Olamaz. Burası bomboş. Ama babamın yatağı burada. Babam buradaymış. Çok geç kaldık. Şimdi ne yapacağız? Etrafta işe yarar bir şeyler olmalı arkadaşlar. Şuralara bir göz atalım. Bakalım bir sürü silah var burada. Ha, burada bir kitap var. Bu neymiş? Şifre, saha, ev, mezar. Bu da ne demek oluyor? Kerem komiser beni duyuyor musun? Durum nedir? Babam buradaymış fakir ama götürmüşler. Tek bir şey bulabildim, bir tane not. İçinde de saha, ev ve mezar yazıyor. Galiba babamı bulamayacağız. Kerem komiser sakin ol. Aklıma bir fikir geldi. Çabuk oradan çık, çabuk. Tamamdır, gidiyorum. Olamaz. Arkadaşlar ilk önce Kerem komiserin söylediği not çok ama çok saçma gelmişti. Ondan sonra bütün yapboz parçalarını birleştirdim ve galiba Kerem komiserin babasının tutulduğu yeri biliyorum. O sıradan bir not değil. O gerçekten bir şifre arkadaşlar. Chucky'nin adamlarına yazdığı bir şifre. Aralarında şifreli konuşuyorlar. Evet tanıdık geldi mi? Saha, ev ve mezar. Fakir neler Oluyor? Dur Kerem komiser, her şeyi açıklayacağım. Hadi bakalım. Hop şöyle. Hop hemen şurayı da şöyle kazalım. Şurayı da şurayı da şurayı da ve işte burada, tamamdır. Amcacım iyi misin?
Fakir evladım sen misin?
Benim amca, merak etme, çıkaracağız seni buradan. Kerem komiser babanı buldum. Ne? Fakir sen bir tanesin. Hemen oraya geliyorum. Tamamdır. Gelirken ambulans falan da çağır buraya çabuk. Ve bir tane de itfaiye çağır çünkü buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum. Tamam tamam merak etme. Yaşasın arkadaşlar, babamı bulduk, babamı bulduk, yaşasın. Desteğiniz olmasa asla bunu başaramazdım. Sizi çok seviyorum, çok teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. İyi ki varsınız Minecraft Fatih ailesi. Şimdilik hoşçakalın, güle güle arkadaşlar. Benim biraz acelem var. Sizi çok seviyorum.